Faydon ve Aku bir görev için varisleriyle bir araya geldi. Nereye gidiyorlar? Sana söylemediler mi? Kaç! Koş koş koş! Nerede bu? Planın parçası değil miydi? Hayır! Ah, ah. Sky! Seni de kaybedecek olursam kendimi asla affedim. Beni zaten kaybettin. Hem de çok uzun zaman önce. Sonsuz alevi hiçbir şey sevdiremez!